Reddi hakim talebinde bulunduk. Çünkü öncelikle şunu söyleyeyim, Barış Terkoğlu'nun, Resul Çakır'ın, Sayın Mahkeme Başkanı Resul Çakır'ın mağdur olarak görüldüğü bir iddianame var ortada. O iddianamede Resul Çakır mağdur ise o takdirde bir mağdurun, bir mağdur yargıcın Barış Terkoğlu'nu ve arkadaşlarını yargılama olanağı bulunmamaktadır. Ama bizim reddi hakim talebimiz sadece bu sava bağlı değil. Yani hiç bu olmasaydı Resul Çakır bir yerde mağdur durumunda o iddianamede görülmeseydi, buna karşın biz gene reddi hakim talebinde bulunmak durumundaydık. Neden? Çünkü Oda TV'de yayınlanmış olan fotoğraflarda Resul Çakır da var. Bu fotoğrafların önemi nedir? Çok önemlidir. Bir ülkede, bir demokratik ülkede ilk soruşturmayı başlatan kolluk güçleriyle daha sonra adli mekanizma içerisinde soruşturma yürüten Cumhuriyet Savcısı ve yargılamayı yapan yargıçların bir arada olması, bu kadar birbirine yaklaşması, bu kadar birbirine yakınlaşması, hatta iç içe geçmesi hem adil yargılanma hakkını yok etmektedir ve hem de hukukun üstünlüğü ilkesini ayaklar altına almaktadır. Böyle bir yemekte bulunan yargıcın bu davayı görmesi olanaksız. Biz aynı red taleplerini birçok Ergenekon sanığına tahliye şerhi veren Köksal Şengün için de yapmıştık. Yani sadece Köksal Şengün'ün o yemekte bulunması bile yeterliydi bizim için. Ama reddi hakim müessesesi tam olarak ülkemizde uygulanıyor mu? Hayır. Tutuklama kurumu ne kadar yanlış uygulanıyorsa reddi hakim müessesesi de o kadar kasıtlı ve uygulanamaz hale getiriliyor. Kabul edilmediği takdirde tekrar itiraz olacak. Bu itirazı da gördükten sonra kesinleşmiş olacak reddi hakim istemimizin reddi ve duruşmalara devam edilecek. Yalnız duruşmalara devam itiraz duruşmalara devamı engellemeyecek. Şimdi yarın için düşünelim. Yarın reddi hakim talebinde bulunduk. Gerekçesiyle bulunduğumuz için Ve mahkemenin de davaya bakmakla görevli yedek bir üyesi bulunmadığı için 3 kişilik heyet teşekkül edemeyecek ve teşekkül edemediği için reddi hakim taleplerinin karara bağlanması için 20 ya da 25 gün sonraya duruşma günü verilecek. 20 ya da 25 gün sonra diyorum, bu mahkemenin duruşma takvimine göre bir ayı da bulabilir, 15 gün de olabilir. Bunu yarın göreceğiz. Bundan sonra ise reddi hakim talebi reddedilirse Resul Çakır mahkeme başkanı olarak duruşmaları yönetmeye devam edecek. Ama bu bizim için bir adil yargılanma hakkı ihlalidir. Derhal Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne sonucu beklemeden, iç hukuk yollarının tüketilmesini beklemeden gitmek durumunda kalacağız. Dilekçede, hakim dilekçesinde bir Cumhuriyet Savcısının arama talep yazısıyla bir mahkemenin arama kararını karşılaştırdım. Orada çok önemli bir durum var. İşte polislerin, hakimlerin, savcıların birbirine yakın olmasını o şeyi dilekçe gösteriyor. Dilekçenin birinde Cumhuriyet Savcısı şu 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 nedenlerle arama kararı verilmesi gerekmektedir diyor. Aynı sözcükler duruyor ve altında da arama kararı verilmiştir lafı geçiyor. Yani mahkeme tarafından ya da o kararı veren hakim tarafından arama kararı verilmiştir sözü arama kararına ihtiyaç duymuştur sözü silindikten sonra konulması lazım. O kadar elleri ayakları dolaşmış ki insanların bu birliktelikten onu da silmeden tutmuşlar. Bunun bir örneğini verdim. Duruşmada iki tane daha çok çarpıcı örnek vereceğim duruşma sırasında ve herkes hayretler içerisinde kalacak. Hakim ve savcı ve de polis yakınlaşması bir ülkedeki hukuk düzeninin altına konulmuş bir dinamit demektir.